Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Teknoloji ve Dünyamız başlığının ikinci bölümünde hepimiz ayrılmaz bir bütünün parçalarıyız. Bunu vurgulayarak ikinci bölüme başlamak istiyorum. Çünkü nükleer teknolojide ne hatırlattım size? Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Benden çok daha iyi bilenleriniz var içinde eminim, teknolojik olarak, bilimsel anlamda. Nükleer teknolojide atomun parçalanmasını konuşuyoruz aslında. Şimdi bu atom parçalandığında, yani nükleer santrale girdi yapılan atom parçalandığında bu tesiri sadece o atom mu alıyor? Ya da bozulan sadece o atom mu oluyor? Bize ne oluyor o sırada? Biz de bu dünyada bütünün bir parçası değil miyiz? Evet öyleyiz, değil mi? Bunu bir kere bir kabul ettik. Bir bütünün özün parçasıyız dedik. Hani bunu makro düzene doğru götürebilirsiniz ama bugün o değil konumuz. Sonuçta biz bu dünyada en azından bir bütünün parçasıyız. Öyleyse sadece tepkimeye giren atom etkilenmiyor bundan. Bir dalga şeklinde, akış şeklinde tüm etrafı, bütün varoluş etkilenmeye başlıyor. Yani atomdan oluşmuş bizler etkilenmeye başlıyoruz. Tüm dünya, bütün canlılar, varoluş etkilenmeye başlıyor. Dolayısıyla o radyoaktif çıktılar şu noktada ikinci derecede konuşmamız gereken bir konu haline geliyor. Bu etkileşim dalga dalga devam ederken en çok kim nasibini alıyor? Tabii ki mevcut o alandakiler. İlerledikçe ne oluyor? İlerledikçe o muhteşem gücüyle, harikulade soğurma yeteneğiyle, yani absorbe, absorbe etme gücüyle toprak ana devreye giriyor. Ve toprak ana bizim hayrımıza kendini feda edercesine adeta tutmaya başlıyor, soğurmaya başlıyor, absorbe etmeye başlıyor. Bize ulaşmaması gereken o dalgayı, o negatif enerjiyi, o bizim de atomlarımızı etkileyecek olan kısmı diyeyim ben size. Çok güzel. Sağ olsun, var olsun. Ama şu an toprak ana ne halde?
Ne olur bir düşünür müsünüz? Binlerce yıldır, milyonlarca yıldır bizim için tutmaya, barındırmaya çalıştıkları nedeniyle şu an TOPRAK ANA ne halde? Artık doymuş vaziyette. Kimyada bir doyma noktası vardır, değil mi? Yani bir çözü-, çözültünün içinde, eriyin içinde belli bir seviyeden daha fazlasını çözemezsiniz. Isıyı arttırmanız gerekir, basıncı değiştirmeniz gerekir vesaire. İşte şu an biz TOPRAK ANA için böyle bir değişiklik yapmıyorsak, ki zaten yapmamamız gerekiyor, o zaman bütün denge alt üst oluyor. TOPRAK ANA doyma noktasına geldi geliyorken daha fazla ne yapmasını bekliyoruz Toprak Ana'dan? Veya biz ne zaman gerçekten işin içine devreye girmeyi düşünüyoruz, planlıyoruz, hayal ediyoruz acaba? Bunlar bence gerçekten çok önemli noktalar. Yani biz Toprak Ana'yı yeterince zorladık. Artık daha fazla zorlamak yerine, tabiri caizse şansımızı zorlamak yerine artık olaya müdahale etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Peki, o zaman esas bizim için, yani bugün benim bu videoyu hazırlarken size iletmem gereken kısma gelmek istiyorum. Benim vazifemle ilgili olan kısma gelmek istiyorum. Ne yapacağız kısmına? İşte orada olmazsa olmaz birinci madde bilinç oluşturmak. Yani ben bütün bunları niye anlatıyorum size? Çünkü ben bunların idrakindeyim, görüyorum, kabul ediyorum, hissediyorum, alıyorum ve bunu size aktarmak yoluyla sizde bir farkındalık oluşturmaya çalışıyorum. Neticesinde bir bilinç değişimi olsun niyetiyle yapıyorum bunu. Siz bunu aldığınızda, gerçekten yürekten kabule geçtiğinizde, kendi bilincinizde bir değişim, dönüşüm yarattığınızda bu sefer siz de bu değişimle ve kabulle en azından kendi yakın çevrenizdekilerle bunu paylaşmaya başlayacaksınız. Onlara anlatmaya başlayacaksınız. Onlarda bir bilim, bilinç değişikliği yarattığımız zaman Gittikçe artan sayıda oluşan bilinç değişikliğiyle biz topyekün muazzam bir değişiklik yaratacağız aslında. Çünkü ortak alanda kayıtlar değişecek. Ama sayısal olarak belli bir çokluğa oluşmayı, ulaşmayı beklemeden de aslında ortak alanda veri değişikliği oluşturmaya başlayabiliriz. İşte orada yine hepimize iş düşüyor. Kendi bilinç değişikliğini oluşturanların bu niyetle, bu kabulle, yani ortak alanda da veri değişikliği oluşturmak istiyorum, buna niyet ediyorum diyerek adeta kendi bilinç değişikliğini enerji olarak geçirmesi gerekiyor ortak alana. Bu tabii ki daha e, meditatif bir ortamda olursa çok daha hızlı ve güçlü bir etki yaratır. Ama biz ne yapıyoruz? En azından zihin boyutunda birbirimize anlatarak, paylaşarak, aa öyle mi? Hadi canım, dur ben bunu bir araştırayım. Evet öyleymiş. Tamam, o zaman ben de bunu bu şekliyle kabul ediyorum ve şuna hayır diyorum, buna hayır diyorum. Sadece bunu kabul ediyorum demeye başladığımız anda da aslında ortak bilinçte değişim yaratıyoruz. Ben bunu biraz daha hızlandırmaktan, biraz daha bilinçli farkındalıkla bile isteye niyet ederek çalışmaktan bahsediyorum. Şimdi bu yapabileceklerimizin en başında geliyor topyekün dünyamız için, toprak ana için, insanlık için. Ama bir de kendi adımıza yapmamız gereken çok önemli bir şey var. Özellikle birinci anlattığım beş G teknolojisiyle ilgili kısımda bizim artık direkt ana kaynağa bağlanıp gelmesi gereken, bize ulaşması gereken pozitif enerjileri bir hani fiber optik kablo çekercesine direkt zaten bağlantıyla kendimize çekmeye başlamamız gerekiyor. Özellikle bugünlerde. Onun için de bir bilinç oluşturmak gerekiyor. Yani ha ben bunu yapabilir miyim? Evet, yapabilirsin demesi gerekiyor birilerinin kendi çevresindekilere. Nasıl sorusunun cevabı benim hep anlattığım, bugün tekrar anlatmayacağım. En başta olmazsa olmaz arınma, ana kaynağın ışığıyla arınma ve oluşturduğumuz ışık alanla gerçekleşecek tabii ki. Onların detaylarına girmiyorum. Daha önce çok anlattım. Hemen bir başka noktaya Dikkatinizi çekmek istiyorum çünkü bu da olmazsa olmaz çok önemli bir nokta. O da temizlik. Yani biz kendi arınmamızın yanı sıra misliyle fazla temizliği toprak ana için yapmamız gerekiyor. Şimdi yapmamız gerekiyor. Yani toprak ana o doydum artık deyip yandım Allah şeklinde e, bizi ekstra zorlayacak tepkiler vermeden şimdi ufak ufak tepkiler veriyorken ve biz bunları biliyorken, konuşabiliyorken, nispeten konfor alanımızdayken hala daha yapmamız gerekiyor hem de. O yüzden bu nokta benim uzun zamandır vurguladığım nokta. Hazırlık adı altında anlattım, Toprak Ana'yla ilgili konuşmalarda anlattım, hep anlattım, hep anlatmaya devam edeceğim. Çünkü gerçekten çok daha fazla çalışmamız gerekiyor. Şöyle düşünün, Toprak Ana şu an beşinci boyuta hazır değil. Ama biz insan varlığı olarak beşinci boyuta doğru yükselişe geçtik. Bu kaçınılmaz. Peki biz beşinci boyuta çıktığımızda evsiz mi kalacağız? Çünkü biliyoruz ki Toprak Ana bizim evimiz, değil mi? Bu dünya bizim evimiz insan varlığının. Toprak Ana'yı hazırlayamazsak ne yapacağız biz beşinci boyutta? Na tamam barakalarda mı yaşayacağız? Sembolik olarak söylüyorum tabii ki bunu, mecaz yapıyorum burada. Yoksa evsiz barksız mı kalacağız? Nereye yerleşeceğiz? Nerede var olmaya devam edeceğiz? Bu esas derinlerde bir yerlerde anlaşılması gereken, sorulması gereken soru ama ben bugün o kısımlara girmek istemiyorum. Ben bugün sadece şunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Bilinç değişikliğini hızla oluşturalım. Ortak alanda bilinç değişikliği olacak şekilde çalışmalarımıza devam edelim. Dilerseniz bunu aktivist yöntemlerle yapın. Aktivist bir tutum içine girin ve hayır pankartları taşıyın. Yazın, çizin, anlatın. Dilerseniz meditatif ortamlarda, kuantum alanda çalışarak, enerji olarak çalışarak yapın. Ama bence hepimiz her ikisini de yapalım. Şu günlerde ne için müsaitiz? Tabii ki meditatif çalışmalar için müsaitiz. Önce oradan başlayalım, sonra gerisini zaten getiririz. Hepimiz görevliyiz. Çünkü hepimiz bu zamanda, bu dünyadayız. Toprak Ana'yla beraberiz ve artık çok daha farklı bir bilinçle ve hızla çalışmak mecburiyetindeyiz.
Benden bugünlük bu kadar. Bir başka konuda buluşuncaya kadar şimdilik hoşça kalın diyorum. Bu videolarımı, iki bölüm şeklindeki bu videolarımı ve diğer videolarımı paylaşmanızdan çok büyük memnuniyet duyacağımı bir kez daha belirtmek istiyorum. Ama memnuniyetim sanmayın ki Ebru ile alakalı bir memnuniyet. Benim memnuniyetim gerçekten insanlık adına bir memnuniyet. Bunu da bir kez daha vurgulamak geldi yüreğimden. Affınıza sığınarak sevgiyle şimdilik hoşça kalın diyorum.